Merhabalar arkadaşlar, Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda bir CAD dosyasını bilgisayarımızdaki yazılıma aktarmıştık. Yazılımdan bu parçayı makinemize entegre ettik ve parça çıktımızı aldık. Bu videoda post process kısmıyla ilgileneceğimizi söylemiştik. Şimdi tam o noktadayız. Bu kısımlardan bahsedeceğim. Parçayı tabladan nasıl ayırıyoruz, destekleri nasıl söküyoruz, kürleme, yıkama nasıl yapıyoruz? Hepsini tek tek anlatacağım. Yıkama dediğim kısım ön yıkama ve detaylı yıkama olarak ikiye ayrılıyor bu reçineli baskılarda. Ön yıkamada fazlalıkları alıyoruz ve diğer yıkamadaki alkolün kirlenmemesi adına bu işlemi yapıyoruz. Çünkü yıkamayı biz alkolle gerçekleştiriyoruz. Parçayı platformdan ayırmak için bir aparat kullanıyoruz. Bu bizim işlevleri daha hızlı yapabilmemizi, daha rahat yapabilmemizi sağlıyor. Spatula ile de parçayı tabladan ayıracağız. Aparatımız bu şekilde. Şimdi tablayı aparata yerleştirelim. Ve spatula yardımıyla ayıralım. Altta bir nokta bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. O noktayı bulduğum zaman zaten bütün parçayı tek hamlede alabiliyorum. Destekleri kırmamak adına işlemi daha yavaş yapıyorum. Çünkü önemli bir kısım. Bahsettiğim noktayı buldum. Bu noktada artık tek hamlede çıkartmak çok daha rahat oluyor. Reçinenin bir kısmını böyle zorladıktan sonra tek hamlede gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi çıkacak. Az kaldı. Ve çıktı. Parçamızı tabladan ayırdık. Şimdi onu detaylı yıkamak için kapalı sistemimize göndereceğiz. Burada önemli olan ne? Yıkama süresi. Peki yıkama süresi neye göre değişiyor? Bizim kullandığımız reçinenin türüne göre değişiyor. Mesela White V4'te bir önceki videoda bahsettiğim, onda biz yıkarken yine 10 dakika kullanıyorduk. Flexible 80A'da da yine 10 dakika kullanıyoruz. Ama kürleme kısmında bunlar değişiyor. Bahsedeceğim bu kısımlardan. Şimdi parçamızı yıkama aşamasına geçelim. 10 dakika yıkayacağız. Parçamızı yıkama aşamasına getirdik. Flexible 80A reçine kullandığımız için yıkama süresini 10 dakikaya ayarlıyoruz. 10 dakikaya ayarladık. Yıkamayı başlatıyoruz start'a basarak.
Peki kürleme nedir? Kürleme, elektron ışınlarının sıcaklığın veya kimyasal katkıların sağladığı polimer zincirlerinin aslında çapraz bağlanması yoluyla polimer malzemenin sertleştirilmesi anlamına geliyor. Bu reçineli baskılarda kullanılması gereken bir proses arkadaşlar. Bizim reçineli baskımızı son haline getiriyor. Makinemizi yine Flexible 80A kullandığımız için 10 dakikalık bir kürlemeye alacağız. Derecesi yine 60 derece olacak. White V4'te de 60 dereceydi. Flexible 80A'da da 60 derece. Bunları reçinelerin tablosundan bakarak öğrenebilirsiniz. Neyi ne kadar kürlüyoruz, neyi ne kadar yıkamamız gerekiyor. Kapağımızı açtık. Ürünümüzü yerleştirdik. Burada öncelikle makinenin kendini bir ön ısıtması oluyor. 60 dereceye bir anda gelmiyor. Kürlemeyi başlattık. Şimdi 20 dereceden 60 dereceye kadar bir ön ısıtma gerçekleşecek. Şimdi parçayı desteklerinden ayıracağız. Parçamızı desteklerinden ayırdık. Bu biraz özen gösterilmesi gereken bir aşama. Şimdi son aşama olan zımparalama kısmına geçeceğiz ve yüzeyin tortularını alacağız. Parçamızı yıkadık, kürledik, desteklerinden ayırdık ve son haline getirdik. Bu şekilde Flexible 80A ile basılmasının nasıl bir esneklik yarattığını da göstermek istiyorum. Bükülebiliyor, görüyorsunuz. Basınç uygulayabiliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Parçamız bu şekilde. Bütün süreçleri size ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şu an bulunduğumuz yer bir katmanlı üretim laboratuvarı ve burada farklı farklı cihazlarımız var. Onlarda da ürün basıp post proses kısımlarının gerçekleşmesini merak ediyorsanız Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.